Soru 7. 4 metre 45 santim kaç milimetre eder demiş. Şimdi yine aynı şeyleri yazacağım. Kamile, hanım ya da halam, damda, Mehmet, dayım, camda, merhaba, merhaba ifadesini yazdım. Şimdi burada 4 metre demiş. 4 metreyi hemen şuraya iliştirdim. 4 metreden aslında milimetreye dönüştürmem gerektiğinden bahsediyor. Bir defa 10 ile çarparsam 40 olur. Bir defa daha 10 ile çarparsam 40 yazıyorum. Yanına bir sıfır daha 400 oldu. 400 yazıyorum. Bir tane daha sıfır 4000 milimetre etti zaten. Şimdi 45 santimi de yazayım. 45 santimi de bu taraftan yazayım. Şimdi yine milimetreye gideceğim tabii. Kaç milimetre olduğunu sorduğu için. 45'i yazıyorum. Bir defa 10 ile çarpıyorum. 450. Biliyorum ki aşağı yönlü hareketlerimde 10 ile çarpıyordum. Eğer yukarı yönlü bir hareket söz konusuysa ona bölmem gerekecek. Şimdi bulduğum sayıları da tekrar yazayım. 4000 milimetre bulmuştum az önce. Bir de 450 milimetre buldum. Onu da yazayım. Ve ikisini topluyorum. Çünkü burada bahsedilen kısım bir bütün. Bir bütün olduğuna göre yani bütün. O anlamda toplamam gerekiyor. Ve topladığımda 4450 milimetre olarak bulmuş oluyorum. O da yanılmıyorsam A şıkkında var.